Merhaba sevgili arkadaşlar. Konya Beyşehir Gökçimen köyündeyiz. Şöyle şu şeftali ağacından dal aldık. Uçlarından şuradaki badem ağacına yapacağız. Şuradan kemiksi dokuyla beraber şöyle çıkarttım arkadaşlar bunu. Şimdi bunu böyle alacağım. Bunu böyle koyduktan sonra şöyle şuradan hemen bir yer ayarlayayım. Şöyle gösteriyor mu? Yakınlaştırın. Evet. Bismillah. Böyle. Şöyle açtık arkadaşlar. Şimdi hemen buradan şu aldık. Şu kemikle beraber. Hemen bismillah şuraya koyuyorum. Evet. Şuraya koyduk. Gözümüz burada arkadaşlar. Şimdi onu saracağız güzelce. Evet arkadaşlar, aşımız şöyle küçücük oldu ama güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu yongalı göz aşısı yaptık burada.